Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Lemon Pass aldım. Zaten hızlıca aldım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, uzun zaman video gelmiyordu. Özür dilerim. Bir 5 gün, 4 gün oldu herhalde. Bilmiyorum gerçekten. Neyse. Lemon Pass açacağız bugün sizlerle birlikte. En iyisi yavaştan bir açmaya başlayalım. İlk önce koltuğumuz geliyor. Sonra bu koltuk geliyor. Arkadaşlar, bakalım karakter çıkacak mı? Çıkmadı. Bir bekliyorum ben, karakter çıkınca geleceğim. Evet, ne çıkıyor? Rosa çıktı. Zaten enderler tamamlanmadı hala. Zaten bir sürü ender var. Daha bir tane çıktı. Neyse. Açıyoruz arkadaşlar. 70 kademe. Belle geldi. Haberiniz olsun. Dahi. Hadi bakalım. Bekliyorum arkadaşlar. Karakter gelecek mi? Karakter gelince geleceğim. 5. kademedeyim hala ama bir karakter gelmedi arkadaşlar yani. Hala bekliyoruz. Aha, geliyor. Barley. Mega kutudan bir şey çıkacak mı? Onlara bir bakalım. Çıkmadı. Neyse, devam. Evet, Mega kutudan 5 yazdı ve bir şey geliyor. El Primo. Ve enderler son bir tane kaldı. Ne kaldı? Poco geldi. Poco'dan sonra bitiyor. Neyse, hadi bakalım. Arkadaşlar, bu arada Lemon Pass neyle alınıyor derseniz Lemon Pass biletle alınıyor. Onu da söyleyeyim yani. Ama bilet de oyunun en zor kazanılacak şeyi yani. Onu da söyleyeyim. Evet, büyük ihtimalle Poco zaten biliyorum ki. Devam edelim. Arkadaşlar, Belle'yi aldık vallahi. İlk kromatik karakterimiz Belle. Belle. Çok mutluyum arkadaşlar. Belle'yi aldık. Mega kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmıyor. Artık Belle'miz de yok demeyiz yani. Evet, reklam kutusu geldi ve bir şey çıkmadı. 38. kademedeyiz ve hala bir gizemli efsane çıkmadı. Yani anlamadım gitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, Penny çıktı. Penny çıktı. Penny iyi. Tamam. Ama Penny şey arkadaşlar, Penny iyi. Bir de Penny ile ilgili size taktik vereyim. Arkadaşlar, Penny iki kutunun hani kutular var ya öndeki. Onların arkasındaki kutuları daha hızlı vuruyor. Hem de içinden geçiyor. Neyse, aynen Jacky de çıktı bu arada. Geliyor. Daryl geliyor. Üçüncü süper enderimiz. 6 yazdı, bakalım ne gelecek.
Lu! Lu! O arkadaşlar Lu geldi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Küçük kutu, büyük kutu, mega kutudan Lu geldi. Oha, mega kutudan Lu geldi. İnanamıyorum arkadaşlar. Lu geldi ya. Hiç beklemeyeceğim bir karakterdi. Neyse arkadaşlar, artık vermeyeceğim ve Frank. Arkadaşlar sonunda coştuk. Lu geldi. Evet, 6 yine yazdı. Spike! Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Spike çıktı. Ne oluyor? Lemon Box Simulator, çıldıracağım. Lu'nun arkasından Frank, Frank'in arkasından Spike, ne oluyor? Oha, delireceğim arkadaşlar. Bir sürü karakter çıktı. Neyse devam edelim. <laughs> Ve arkadaşlar neydi, altın belleği aldık. Evet arkadaşlar, bugün çok az karakter çıktı. Ama ona rağmen Spike, Lu çıkardım. Yani Spike'la Lu çok nasıl anlamadım olayı. Ve Lu'nun bir çıkması 10 saniye sürdü. Ondan sonra Spike çıktı. İki kromatik savaşçı. Bir tane Spike efsanevi. Ama ben böyle mi kalacağım sanıyorsunuz? Hayır. Daha bir sürü mega kutu açacağız. Arkadaşlar ben 3000 taşla mega kutu açacağım bir sürü. <clears throat> Bakalım buradan ne çıkacak? Yani artık bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı onu bilmiyorum tabi. Yani daha Lou ve Spike çıkmış arkadaşlar. Bir de üstünde Brawl Pass'ten Belle aldım. Vallahi bütün her şeyi olduk yani. Ama neyse hadi bakalım. Bir şey çıkacak mı? Bu arada uzun zamandır yüzümü göstermiyordum. Şöyle de bir göstereyim. Hı. Herkese merhabalar. Evet. Ay yanlışlıkla bir... Aha bir şey çıkıyor. Büyük abi daha destansılar bitmedi herhalde la. Daha destansılar bitmedi. Yok ya, süper enderler bitmedi. Oyunun daha süper enderlerin bitmesi daha çok var. Vallahi billahi. Abi bu ne ya, reklam çıktı. Arkadaşlar gerçekten reklam çıkıyor yani. Şey derken böyle. Ben de anlamadım. Keşke reklamsız bir oyun olsaydı. Neyse devam edelim. Devam edelim derken bir mega kutu açtıktan sonra Nani çıktı. Nani çıktı. Devam.
6 yazdı. Bakalım ne gelecek. <gasps> Buyurun. Arkadaşlar ne oluyor da? Süper enderler bitmeden efsaneler, gizemler falan çıkıyor, destansılar. Vallahi ben anlamadım ya. Arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım devam ki. Evet, yine 6 yazdı. Bakalım. <gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Yok ya, ne oluyor? Delireceğim. Böyle bir şans var mı ya? Taşım bayağı bir azaldı ama yarım da oldu bir tane. Bakalım kaç elmastık peki o göre. 150. Kaç arkadaşlar, bir de Deniz Games şöyle probleme basarsa 40 mega kutu açmışım toplamda. Ve bana hiç şey gelmiyor kupa. Neden mi diyeceksiniz ki şeyden olabilir yani. Ben bir şeye basmıştım, anlamadım. Şöyle hızlıca bir karakterlerimi göstereyim. Neler çıktı? Neler? 3 kromatik çıktı. Şöyle bu yüzümü de bu şeyi de atmak istiyorum ama evet, tamam. Tamam. 3 kromatik. Ben de sanmıyorum zaten. Bir gizemli. Bir efsanevi. 3 destansı. 3 şey daha var zaten, taşımız bayağı bir açıyor. Kutumuz var iki tane. İkincisi bunu açıyorum. Çok az çıktı. Çok az. Çok az. Bu ne? Bu çürük mega kutu zaten. <laughs> Neyse devam. Yazdı. Daha ne çıkacak merak ediyorum. Evet arkadaşlar, kar çıktı. Vallahi çok az elmasım kaldı ve açamıyorum. Durun. Lemon Box Simulator kafayı yedi arkadaşlar. Neyse gir çık yapayım. He arkadaşlar, ben yeni kupa kasma yöntemi, yani artık kupalar şeyden çıkmıyor ama buna basınca bakın böyle bir say. Kaç kupa kazanmışım peki ben? 8 sadece. Azıcık da burada kasılalım bari. Oha, çok iyi yapmış adamlar. Takımda oynayayım. Arkadaşlar bu arada galiba bu eskiden vardı zaten. Bakın burada ne işte kupa filan yazıyordu. Tropes filan arkadaşlar, işte bu ayarlar tuşuna basınca. Hayır, 3 nokta 3 nokta. Bakın ben böyle sıfırladım. Artık kutulardan çıkmıyordu kupa. Anlamadım gitti. Koltuğu aldık diye bizi 300 elmas verdi. Bence çok fazla. Ama çok da iyi oldu. Açıyoruz hala arkadaşlar.
Açıyoruz hala devam. Bu videoda 3 kromatik, 1 efsanevi, 1 gizemli, 3 destansı, 4 süper ender, sonra 4 de şey çıkardık. Süper ender. Yok ender. Ve 3 tane de zaten 2 tane kupa yıldızı zaten şeyde bedavaya geliyor. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.